3 beygir 2.2 kW dalgıç pompamız. FRECON sürücümüz. 21 tane panelimiz var. Panelleri de şöyle bir gösterelim.
Kapattım mıydı buradan?
Şöyle bir panel sistemimiz var.
Şimdi şunu aşağı ettim miydi? Şurayı da açtım mıydı?
Almış olduğumuz su miktarı şebeke cereyanıyla almış olduğumuzdan çok fazla. Oraya bir ağaç dikmiştik şebeke cereyanıyla çalışırken. Şimdi ağacı yaklaşık bir 30-40 santim daha ilerisine atan bir suyumuz var. 50'lik boru. Mehmet abim hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Beğendiniz mi?
Çok, çok beğendik.
<laughs> Yani şebeke cereyanıyla güneş enerjisinin farkını gördük.
Tabii. Farkını gördük. Doğru söylüyorsun ya.
Demek ki şebeke cereyanınız biraz düşük geliyormuş.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Hadi sağ olasın, var olasın.